Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. PKK'nın sözde yöneticisi Mehmet Doğan etkisiz hale getirildi. Milli İstihbarat Teşkilatı, Süleymaniye, Cemcemal'de, PKK-HPG Kerkük Cephesi sorumlusu Dilhaz Gabar Kod Mehmet Doğan'ın 21 Mayıs 2022 günü düzenlediği operasyonla etkisiz hale getirdi. Dilhaz Gabar Kod Mehmet Doğan, aynı zamanda örgütün merkezi silahlı aparatı HPG'nin komuta konsey üyesiydi. MIT, bir süre önce de Mahmur Kampı PKK Genel Sorumlusu Ahmet Rubar Kod Mehmet Erdoğan'ı yaptığı özel bir operasyonla etkisiz hale getirmişti. MIT, Irak'ta yapılan kara harekatları sonrası cephe gerisinde yer alan Mahmur ve Kerkük'ün, örgüt için güvenli bir liman olma özelliği kazandığını tespit etti. Tespitler doğrultusunda bu iki bölgenin en tepe iki yönetimine yönelik operasyon yapıldı. Dılhaz Gabar Kod Mehmet Doğan 1996 yılında katıldığı örgütle, 2005 yılında PKK İran alanı 2. derece sorumlusu, 2008 yılında Kandil alanı lojistik sorumlusu, 2009 yılında Botan sahası, Gabar alanı sorumlusu, 2015 yılında Kandil saha yürütme üyesi, 2017 yılında Zap sahası kurumlar sorumlusu, 2018-2020 yıllarında ise HPG Mahmur Merkez Cephesi sorumlusu görevlerini yürütmüştü. MİT'in yurt dışında hedeflere yönelik yaptığı nokta operasyonlarla dünyanın sayılı gizli servisleri arasında yer aldığını ifade eden uzmanlar, teşkilatın, özellikle Irak ve Suriye'de sağladığı alan, istihbarat hakimiyetinin, başarılı operasyonlarla neticelenmesinin, MİT'te süregelen gelişimin bir sonucu olduğunu belirtiyor. Milli Savunma Bakanlığı, teröristler için ne Suriye'nin ne de Irak'ın kuzeyi güvenli. Irak'ın kuzeyindeki Pençekilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen 5 PKK'lı terörist daha düzenlenen hava harekatıyla etkisiz hale getirildi, açıklamasını yaptı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.